Aram Bro.
Aram Bro'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine aynı çılgın bir video ile sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Dereceli solo queue serimizde Draven ve Thresh bot lane macerasını sizlere seyretmek üzere şu anda video hazırlamış bulunuyoruz. Chat'teki arkadaşlara selamlar. Twitch TV /arambro2o ile hepimiz yayındayız. Çok hızlı konuştum farkındayım ama bir an evvel oyuna dönmek istiyorum. Tryhard bir oyun bizleri bekliyor. Teşekkürler.
ADC ve support metası olmasa da oyunu taşımaya çalışacağız. Bakalım eğer takımımız kötü oynamazsa, biz lane'de iyi olursak oyunu kaldıracağız abi, taşıyacağız inşallah.
Tabii. Zaten 8 maçta kaç kere lane kaybettik? Bir kere kaybettik herhalde. Video çıksın. Ne olur video çıksın arkadaşlar. Defalarca denemelerimiz sonucunda video çıkması için çabalarımız hala sürüyor. İnatla solo queue oynuyoruz. İnatla çok istiyorsunuz. İnatla oynuyorum. Yoksa bir sürü video çekmiştik ama inatla oynuyorum, siz istiyorsunuz çünkü. Evet, Pyke'la Lucian da böyle bir hassas, sert bir matchup gerçekten. Ama Draven Thresh de sağlam bir matchup. Ben sadece Q'larla şöyle bir rahatsız etme challenge. Motor, duman. Sen bayağı bir şeysin herhalde ama bekle. Çok güzel.
Aldık.
Bekle.
Daha var.
Bekle. Tamam.
Kanka Q yok. Bir saniye.
Kaçırdı.
Tamam. Bakar mısın?
Tutmadık. Tamam. Sıkıntı yok ya. İstedikleri kadar agresif tryhard oynasınlar. Bu lane'i kaybetmeyeceğim abi. Bu kadar.
First Blood mu aldık?
İstediği kadar oynasın. First Blood almışız, evet. First Blood almışız. Bak bizimkiler istediği kadar kill versin. Geri zekalısınız çünkü. Aptalın önünde gidenisiniz. Bu videoyu da paylaşacağım abi. Bak. Bu video YouTube'de paylaşılacak. Lütfen düzgün oynayın abi. Öküz olmayın, hayvan olmayın. Adam gibi oynayın biraz şu oyunu. Adam gibi oynayın.
<laughs> Dakika 30 senin ben ananı avradını.
Vallahi kafayı yedirtecek bana ya. Vurun oğlum. Vurun. İstediğin kadar vur. Ben şimdi senin karşına geleceğim. Pataküte sen bir daha keseceğim ben seni. İstediğin kadar vur.
Adam almaya çalışıyorlar.
Sonra gel gel. Aha bak. Bak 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 gel gel. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bende daha ne var. Bak. Bak bak bende daha ne var. Bak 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 bende daha ne var.
Altalar gitti. Gel. Alırız.
Bak.
Helal, aldın onu.
Bak. Bak bende daha ne var.
Helal lan.
Bak.
İyi.
İzle. Biraz oyuncu görsün oyun ya. Yeter anasını satayım. Olsun. Shyvana geldi. Alır hepsini toplar. Bekle. İnşallah ölmez de. Neyse. İnşallah ölmez. Dayı inşallah yüzün gülmez de. İnşallah yüzün öldü bak. Gerizekalı. Kanka uza.
Evet, burada da şey farkını görüyoruz biraz, jungle farkı.
Ekranı yumruklayacağım, ekranı.
Chat delirme challenge yaşıyoruz. O kadar iyi oynadığımız bir koridoru yani hakikaten 6-0 olan bir Kha'Zix'le kaybediyoruz ya. Ağzınıza hakka oynayacağınız oyuna 11'e 3. <laughs>
6 mı oldu?
11'e 3 oğlum, 6-0 Kha'Zix amına. Harikasınız. Fiyatlar harikasınız. Yaklaş yaklaş gel Hasan. Hasan.
Adam 6 olmuş amına.
Hasan gel gel Hasan. Hasan gel. Hasan çabuk gel. Hasan aldık aldık Hasan. Çok güzel.
Tamam kanka.
İşte bu be.
Eyvallah.
İşte bu be. Bait budur oğlum. Hayırdır. Biz oyunumuzu oynamaya devam edeceğiz kanka.
Tabii.
Biz ne olursa olsun elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Artık yok. Evet, bizim Yasuo'muz ne durumda? Yasuo 1-3. Ya sirin gidin ya. Lan lan lan. Hasan aldın ikisini de valla. Ağzına vallahi aldın ikisini de.
Geri durdum ha orada. Allah'tan.
İyi geri durdum biraderim.
Sana vuramıyorlar neden?
Kanka artış yok. <laughs> Kazi çarpı karakteri nerede acaba? 6-0 bile oynuyor adam, mükemmel.
Oralarda bir yerlerdedir de. Ondan bir kill alsak 1000 gold mu verecek o adam?
Şuna bir şey yapak mı, ne diyorsun? Güzel. E'sini Aa, Z geliyor kanka, dur.
Alın şu lane'i be öf. Kanka ben kaçtım.
Kaç kanka sen, kaç kaç. Siz kaçın oğlum. <laughs> Siz benimle gelin bakayım. <laughs> Bekle şimdi şöyle kaçalım. <laughs> Neyse sıkıntı yok kanka. Ben bunlarla savaşmaya bayılıyorum. Böyle şerefsizlerle. 1 2 3 böyle ritmik sayma gibi sana skor tabelası yaptırırım. Şuna bak. 1'e 5 oldu Yasuo. Yasuo helal. Videoda görüneceksin. Bekle şimdi sen. Kanka bu videoyu atacağız ha. Haberin olsun. Biz abi çok güzel oynadık. Bu maçı kesinlikle atacağım. Ya bu sadece bak oynadığım 8 maçtan bir tanesi daha olsun ya. Hiç sorun yok abi. Bir tanesi de bozgun olsun. Ben bu maçı göstereceğim abi, bu kadar. Geri zekalıların, andavalların nasıl oynadıklarını gör.
Atalım mı bunu? Emin misin?
Yok atacağız kanka. Vallahi atacağız. O andavalların nasıl oynadığını bu geri zekalıların göstereceğiz ya. Bu kadar abi. Hani ben her oyun bunu çekmek zorunda mıyım ya? O solo queue oyna abi, solo queue oyna abi. Al bu botu otoban ediyoruz ana satayım. Sonrasında karşı taraf bırakıyor oyunu. Bitiriyor. Nasıl oynayayım oğlum? Siz söyleyin. Aa, konuşuyorum, siz de istiyorsunuz solo queue o kadar. Nasıl oynayacağız? Al TP. Ne girsin o TP senin. Git şuradan. Gel buraya.
Alırız. Alırız.
Pezevengin evladı. Gel buraya. Gel buraya gel.
Alırız bir balta hadi be. Ha, dur. Tamam tamam sıkıntı yok. Gel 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 kanka gel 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 gel. Oğlum lan botu otoban ettin adamı. Bir daha attırır sanki.
Bekleyin. Bu geri zekalı motor challenge'lar. Soracağım ben size bunun hesabını.
Bu videoda hepinizi nasıl rezil ediyorum ben. Çok güzel. Aferin sana gerizekalı herif. Senin gibi adamlar yüzünden bu oyun zaten gelişmiyor.
Kanka bende. Lucy bende.
Kanka sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onda sıkıntı yok. Bana vursun istediği kadar. Sana vurmasın. Bir dakika. Çok güzel.
Hop hop.
Çok güzel. Çok güzel.
Güzel. Bir vuruşluk yapma.
Çok güzel. Biz hala güçlüyüz bu arada. Hala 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 çok güçlüyüz. Hala güçlüyüz. Tamam çek beni. Süper. Bir dakika şeyim var. Derisini yüzüm.
Kanka dikkat et. Şurada şey var. Kha'Zix Mazix bir şey var. Zed varmış. Kha'Zix Mazix bir şey ne var?
Sıkıntı yok. Bir dakika. Heh, çok güzel. Baba gerizekalıya bak bak. Aptalı gördün mü?
Şurada Kha'Zix var.
Bak oradan nasıl aptalı? Allah'ın aptalını gördün mü? Bak bak bak.
Kha'Zix geldi.
Bakışları mi? Tamam güzel. Seni de aldı kanka.
Adam
Yapacak bir şey yok. Yok hayır, bu gerizekalıların neyse bir şey demeyeceğim.
ya.
<laughs> Bu aptalları biz burada bu oyunda göstereceğiz. Çok güzel oluyor şu anda bu oyun. İyi ki biz bu oyunu oynuyoruz abi. Harika. Bu kadar gerizekalı insanları. Şimdi ben bütün böyle her yerde Twitch'te de canlı yayındayız. Hepinizi ifşalayacağım. Canlı yayındayız. Hem de YouTube'de bu video ve hepinizi rezil edeceğim.
Yasuo anneni tıraş ederim, babanı sokar, anneni tutar.
Yedim ben. Yedim ben yemek. Gidin siz.
Savaneyi gördün mü? Bak bak. Yasuo anneni tıraş ederim, babanı sokar, anneni. <laughs>
Tek şans bu.
Oğlum elomuz çok kötü ya Erdem.
Kanka tek şansları maçı kazansınlar, kötü yerleri koymayalım. Tek şansları bu zaten, Twitch gördü göreceğine. Şu Shyvana var ya şu Shyvana var ya, geri zekalı.
Oyun bir kere gelmedi lan.
Bok gibi oynuyor aynı, bok gibi. Gitti böyle Lucian'ın üzerine ulti attı. Gitti orada tek başına kendi kendine öldü orada. Bak bak. Gelsin birisi de adam gibi oynasın işte. Adam gibi oynayan yok ki. Gel de bul. Hadi bakayım. Bak şu adamlar bile adam oldu. Gördün mü? Bak bak. Bak şu bile adam oldu bak. Hasarına soktuğum hasarına. Bak. Bu bile adam oldu.
Geldim.
Siz bile adam oldunuz değil mi? Kanka sen de.
Kanka!
Sen de sıkıntı yok. Bir dakika.
Öldü öldü. Aldım.
Çok güzel.
Helalsin lan. Oğlum çok iyi oynadın lan.
Kanka ben delireceğim.
Bir adam oldu. Bir adam oldu ama.
Kafayı yiyeceğim. Ben ne kadar iyi oynadığımı burada göstereceğim.
Gel pushlayalım. Gel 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 gel. Pushlayalım. Pushlayalım.
Arkada Kha'Zix var. Dikkat et. Biz gösterelim ne kadar iyi oynadığımızı.
Tamam alırız onu.
O lavuk, bu lavuklar yenilsin.
Zik'le derisini yüz atarsan alırız onu.
Olur olur.
Havadayken E atarsa bize.
Halledeceğim. Halledeceğim.
Ama E'yi bekletecek büyük ihtimal.
Halledeceğim. 40 kuleyi, 40 kuleyi halledeceğim.
Şuradan gelebilir. Dikkat et.
40 kuleyi.
Tamam, burayı alalım çıkalım, tamam mı? Gel kanka. Çık.
Ben oynayacağım. Bunlar böyle izleyecekler, tamam mı? Ben oynayacağım. Bu oyunda benim plays'imi izleyeceksiniz sadece. Başka bir şey yok. Beni ve Hasan'ı izleyeceksiniz bu oyunda. Bu kadar.
Lanet olası bir Elo'dayız şu anda. Affedersiniz bu çocukları yüzünden oyunu kaybediyoruz biz, tamam mı? Bak bak ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bak bak, bak ne yapacak şimdi, bak izle. Bronz kafası. Bak ha, o da yedi şimdi. O da yedi. O da yedi. Bunu andabalı seni. Kafatasını kafanın amına kırayım senin.
Kafasını tıraş edeyim dedim. Bak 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 bak, görüyor musun?
Adam ne yapıyor? Ne yapıyor?
Kafasını
Shyvana. Hepsi göründü.
abi.
Videoda anana sövecekler. Oğlum.
Kanka büyük ihtimal bu oyunu biz junk farkından kaybediyoruz ha, özel olarak. Genel olarak.
Hadi. Hadi. Hadi al onu da. Hadi Xerath.
Onu da al. Ne? Aha. Oğlum sakat sakat kolsuz. Sana demiş ki ama beyni zaten otomatik üretiyor o kolu. Oraya gidiyor oğlum ya.
Ama chat oyuna bak ananı arvadını. Oğlum chat'teki herkes çağırın. Arkadaşlar bütün herkes çağırın. Çabuk çabuk. Çabuk. Yaz deyin Aram Bro delirdi deyin. Çağırın çabuk. Hasan gel gel şunu ben bir darlayayım.
Bile kasmış. Kanka kanka kanka. Bak da kasmış.
Bekle bekleyeceğim.
Oğlum kasmayan adam yok lan. Nereden? Karşı takımdan kasmayan adam yok. Balta ah be. Kör balta.
Kanka dur. 2-1.
Buraya girersen sikerler.
Kalkan bir yaramadı vallahi. <laughs> Ama olsun ben güzel oynadım yine. Bakın bakın 1'e 10 bir Yasuo var şu anda. 1'e 10 bir Yasuo, 5'e 10 bir XR at, 3'e 7 <laughs> Shyvana abi. Abi kafayı yiyeceğim. Hasan'ı zorla oyunda tutmaya çalışıyorum şu anda. 0-0'da kanala bak.
Bir anda kaç olsun kodumun çocuğu. 3 aylık kanalız.
Çok komikler ya. Çok komikler analarını ya.
Oo!
Oh bak bak bana gelin bana. Gelmeyenin anasını. Hadi hadi gelmeyenin anasını. Gel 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 gelmeyenin anasını gel.
Allah olsun ama.
Gelmeyenin anasını hadi. Zıpla üzerime. Oğlum bir zıpla lan üzerime. Bir zıpla lan.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun? Çok komik lan. Çok komik oğlum. Duruma bak.
<laughs> Adamlar 2 saattir etrafında bekliyorlar amına.
<laughs>
Diyorum ki Q atmamı bekliyorlar 2 saattir kanka. Q'yu kaçırınca dalacaklar tamam mı? <laughs> Ben de Q'yu atmadım. Gel gel sen de gel. Gelsen oğlum.
Az bir çarpı karakter arkada beni kesmeye çalışacak.
Niye gelmiyor? Gelsin kanka. <laughs> Adamlar bana vurmuyor ama. Gold verelim lan Hasan. Bir kere lan.
Tamam kanka.
Bak bak Yasuo'ya bak. 1'e 13 abim, 1'e 13.
Zor kanka.
Adam 100 gold veriyor minyon gibi.
<laughs> Adam minyon minyon boğaz.
Adam minyon gibi 5'e 12. Oğlum siz var ya oğlum biz nasıl bir takımın içine düştük Hasan? Oğlum bu ne? Shyvana
Biz heldeyiz heldeyiz. Valla elo ele düşmüşüz biz, haberin olsun. Böyle takım gelmemeli yok.
<laughs> Gelin lan. Allah rızası için bir gelin lan. Bak karşıdakiler de kötü biliyor musun? Karşıya da böyle adamlar gelmesi de bir sıkıntı problem yani hani. Ne kadar rezalet oynayabilirsiniz ki abi? Ne kadar düşük bir eloda geri.
Rezalet adam rezalet adamı yeniyor işte.
Yani bu kadar
Hangisi en rezalet işte. Önemli olan o. Rezalet hangisi anladın mı?
en rezaleti biziz herhalde kanka. Gördüğüm kadarıyla öyle duruyor şu anda çünkü. Yani.
Biz değiliz kanka. Biz değiliz bu çocukları.
Yani bildiğin şey gibi oldum ya. Kendimi o kadar kötü hissediyorum ki. İnanamam ya. Anlatamam sana kanka.
Ha, akşam oldu, video çekemedik. Ha, verelim gitsin.
Vurun oğlum, beni de öldürün.
Sinirim bozuldu.
Öldürün beni de. Öldürün oğlum. Sıkıntı yok.
Biraz daha ölürsem ekranı yumruklayacağım herhalde ya.
Yo yo kanka sıkıntı yok ya. Dur ya, biraz daha oynuyoruz. Bakalım ne kadar kötü oynayabilirler. Ben bıraktım zaten biliyorsun. Bak adamlar kule altı mule altı giriyor. Öldürüyor en azından, görüyor musun? Bak bizim <laughs> Yasuo kill aldı ananı arvadını. Şimdi bak 2'ye 5 11 bir şey var. Yasuo var. 2'ye 15. 2'ye 15. Yani 2 defa adam öldürmüş, 15 defa ölmüş adam, anladın mı? Böyle bir adam var.
Bak bak bunun bile kalktı bunun evladı ya. Bunun bile kalktı ya. Bu bile oyunu kazanıyor ya. Ben inanamıyorum arkadaş ya.
Biz bu adama bile Husky Rider yani, anladın mı?
Az kaldı bırakacağım bu oyunu ya. Vallahi bırakacağım.
Bu adam bile Husky Rider ya.
Böyle oyun. Anasını avradını Shyvana.
Evet arkadaşlar, oyunu kazandık şu anda. Katılan arkadaşların hepsine teşekkürler. Elinize emeğinize sağlık.
Arkadaşlar bir orospu çocuklarının istilasının altında olduğumuz bir oyun daha kaybettik. Yapılacak bir şey yok. Emeğine sağlık kanka.
Eyvallah kardeşim.
Benim yapabileceğim bir şey yok.
Yapacak bir şey yok abi. Bu videoyu paylaşacağım. Yok abi.
Abi sabah 96 LP'ydim. Şu an 0 LP'ye düştüm. Böyle oyunun adaletini sikeyim.
Yok kanka. Yok kanka diyorum ya arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz titiz olmamı seviyorsunuz herhalde ki o yüzden bana abi solo Q solo Q solo Q oyna oyna oyna. Benim gibi adamı bile çığırından çıkarttılar lan. Solo Q bitmiştir. Tamamen söylüyorum. Anasını avradını. Neyse. Artık anlaşmış olalım. Solo Q serisinin sonuna geldik. Sadece flex ve sıralı veya kapalı seçim oynayacağız. Bunun haricinde bir oyun burada olmayacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.